Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzun konusu çok değişik bir konu. Belki de ilk kez duyacaksınız. Ben internette de rastlamadım bu konu hakkında bir bilgiye. Konumuz şu arkadaşlar. Kombimizin fişini ters takarsak ne olur? Yani fişi ters taktık. Diyelim ki bu fiş yan. Bu şekilde değil de çıkarttık. Yan taktık. Ters taktık yani. Ters takınca ne oldu? Ters takınca ne oldu? Kombimizin anakartına gelen bu L dediğimiz bölümde faz olması lazım. Nötr dediğimizde nötr olması lazım. Bağlantı ne dedik? Aynen buradaki gibi olacak. Faza faz, nötre nötr, toprağa toprak bağlanacak. Siz fişi ters çevirdiğiniz zaman ne oluyor? Faz yerinde nötr oluyor. Yani fazla elektrik olmuyor. Nötrde elektrik oluyor. Peki bu durum kombimize zarar verir mi? Bir arızaya sebep olur mu? Şimdi arkadaşlar, elektrikten az buçuk anlayan herkes bilir ki alternatif akımda yön yoktur. Yani alternatif akım dediğimiz nedir? Şehir cereyanı 220 volt evimize gelen şebeke elektriğinden bahsediyorum. Buna alternatif akım denir. Bu akımla çalışan cihazlarda yön yoktur. Yani fişlerinde yoktur. Siz o fişi nasıl takarsanız takın o cihaz çalışır. Örnek televizyon, örnek buzdolabı, örnek çamaşır makinesi, örnek blender, örnek elektrikli süpürge, örnek kettle, örnek sizin kullandığınız matkap. Hangisini derseniz deyin. Fişi ister böyle takın, ister böyle takın. O ürün sorunsuz bir şekilde çalışır. Peki kombilerde bu böyle midir? Normalde mantıken öyle olması lazım. Ama işte kombilerde böyle değil arkadaşlar. Bazı kombilerde siz bu fazla nötrü yer değiştirdiğiniz zaman kombi arıza veriyor arkadaşlar. Yani bu konu hakkında bir bilgi yok. Yani cihazların kullanma kılavuzlarında da bir bilgi yok. Bu cihaz üreticilerinin de bu konu hakkında fazla bir bilgi sahibi olduğunu sanmıyorum. Ama cihazda bazen bir arıza oluyor. Bu arızayı tespit edemiyorsunuz. Yani arızanın sebebi olan bütün parçaları çıkartıp dışarıda kontrol ettiğiniz zaman hepsinin sağlam olduğunu görüyorsunuz. Sonra bu fişi ters çevirdiğiniz zaman ya da birisi fişi yanlışlıkla ters takmış, siz çıkartıp düz taktığınız zaman ya da birisi fazla nötr yanlış bağlamış, bu bağlantıyı düzelttiğiniz zaman inanılmaz bir şekilde o arızanın ortadan kalktığını görüyorsunuz. Yani şimdi kitabi bilgi olarak böyle bir şeyin olmaması lazım. Ama kombilerde bu oluyor arkadaşlar. Biz bunu yaşadık.
Bir şekilde kombinin çalışması bozuluyor. Bu fazla nötr yer değiştiği zaman bazı kombilerde. Şimdi böyle bir durumda arızayı da bulamıyorsunuz. Arızayı bulamayınca parçaları teker teker söküp kontrol ediyorsunuz. Hepsi sağlam çıkıyor. Ama bu arızayı bu fazla nötr yer değiştirdiğiniz zaman düzeltiyorsunuz. Çok ilginç bir şekilde. Yani bu bilgi, bu neden oluyor? Neden kaynaklanıyor? Bu fazla nötr yer değiştiği zaman kombide neden arıza oluyor? Bu diğer videoda. Şimdi bu videoda bir kere bu arızanın olup olmadığını kabul etmemiz lazım. Böyle bir arıza oluyor mu olmuyor mu fazla nötr yer değiştiği zaman? Şimdi elektrikçiler bunu kabul etmeyecek. Çünkü kendileri yaşamadıkları için. Normalde alternatif akımda böyle bir şeyin olmaması lazım. Fazla nötrü yer değiştirsen de saniyenin bilmem kaç binde bir oranında ikisi de gene yer değişecek. Çünkü alternatif akım sürekli yer değiştiriyor. Ama işte arkadaşlar gerçek hayatta biz bu iş böyle değil. Biz buna şahit olduk. Mesela anakart tamire gidiyor. Tamirden geliyor, takıyorsun, anakart çalışmıyor. Sonra bu fazla nötrü yer değiştiriyorsun, anakart çalışıyor. Hadi bunu bana açıklasınlar. Bunu açıklasınlar. Yani elektrikçiler bunu yani açıklasınlar. Ama işte gerçek hayatta bu böyle değil. Normalde aslında çalışması lazım ama çalışmıyor. Yani fazla nötrü yer değiştirdik. Normalde çalışması lazım. İster böyle bağla, ister böyle bağla. Biz mesela elektrikli 220'li çalışan fanları bağlarken hiç yönüne bakmayız. Birini sağa, birini sola takarsın mesela. İki şekilde de çalışır. Mesela bunun yönünü değiştir, bunu buraya tak, bunu buraya tak, çalışır. Ama kombinin anakartında bu iş olmuyor. Bazı kombiler arıza veriyor. Şimdi bu kulağa çok saçma bile bir gelse ama böyle bir şey var arkadaşlar. Onun için bunu bilen eski ustalar, tüketici kombinin fişini değiştirmesin diye kombinin fişini iptal edip direkt sigortaya bağlardı arkadaşlar. Bakın böyle bir şey de var. Bunu yaparlardı. Neden? Fişi çünkü çıkartıp ters takmasın diye. Ne olur ne olmaz diye fişi iptal ederlerdi eski ustalar, direkt sigortaya bağlardı. Yani şimdi kabaca şöyle anlatayım. Şimdi siz fişi ters takarsanız ne olur? Ya da şöyle işin daha incesi, fazla nötr yer değişirse ne olur? Bir, hiçbir şey olmayabilir kombinizde. Buna karşı bir koruma vardır. Bunun düzelten bir sistem vardır. Hiçbir şey olmayabilir. İki, kombiniz hiç çalışmayabilir. Üç, kombiniz bir zaman çalışıp ondan sonra çalışmayabilir. Bu da olabilir arkadaşlar. Bunların hepsi olabilir. Biz bunların hepsini gördük. Ama böyle bir şey kombilerde var.
Peki kombilerde ne oluyor da kombideki hangi sistem, hangi parça bu ters bağlantıdan etkilenip kombinin çalışmasını bozuyor? Değil mi? İnsanın aklına böyle bir soru geliyor. Tamam şimdi Murat Usta sorunu anlattın. Böyle bir şey oluyor. Peki neden oluyor? Hangi parça buna sebep oluyor? Şimdi bunu söylediysek bizim bunu da anlatmamız lazım ki söylediğimize bir delil olsun. Yani bir tutanağı olsun. Şimdi arkadaşlar ben normalde videoları 5 dakikadan fazla uzatmayı sevmiyorum. Bu video da uzun oldu. Bu videoda sadece kombimizin fişini ters takarsak kombimiz arızalanabilir mi? Arızalanabilir arkadaşlar. Hiç kimseye inanmayın. Kombinin fişini ters takmayın. Kombinizde de bir arıza varsa diyelim ki çalışmıyor ya da çalışıyor ama işte istediğiniz gibi çalışmıyor. Bir fazına nötrünü kontrol edin arkadaşlar. Hatta yeni tip cihazlarda, bazı cihazlarda fazla nötrü yanlış bağladığınız zaman hata veriyor cihaz. Hata kodu veriyor. Yanlış bağlantı diyor. Hatta yanlış bağlamanıza müsaade etmiyor. Aslında en güzeli bu. Ama şimdi eski sistemlerde böyle bir şey yok. Adam anakartı tamire gidiyor. Ondan sonra geliyor. Önemli değil deyip fazla nötrü kafasına göre ya da bunlar silinmiş oluyor. Bağlıyor. Ondan sonra kombi çalışmıyor. Böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu anladıktan sonra, yani bunu tespit ettikten sonra kesinlikle ne yapıyoruz? Kombimizin fişini düz takıyoruz arkadaşlar. Yani kombimizin fazı geldiği zaman şu fazı F, L yazan yeri kontrol ettiğiniz zaman her zaman elektrik olacak. Kombinizin düzgün çalışmasını istiyorsanız bu L yazan yerde elektrik olacak arkadaşlar. Tamam. Buraya kadar tamam. Buraya kadar anlaştıysak bundan sonraki videomuzda bu arızaya hangi parça neden olabiliyor onu anlatacağım arkadaşlar. O zaman daha da iyi anlayacaksınız. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.